Merhabalar herkese. Bugün Kendin Yap projesiyle karşınızdayız. Bu görmüş olduğunuz çerçeveleri ben Trendyol'dan sipariş ettim. İndirimde yakaladım. iki adet sipariş ettim. Tanesi on yedi T L'ye sipariş ettim. Totalde otuz dört T L'ye almış oldum. Bu çerçeveler aslında içi kalın kartondan, dış kısmında ise bu şekilde çerçeve görünümü olsun diye siyah parçalar verildi. Bunlarla çerçeve efekti oluşturacaktık. Ben bunu tabii ki normal çerçeve olarak kullanmak yerine, daha doğrusu bu şekilde poster gibi kullanmak yerine içerisine fotoğraflarımızı yerleştireceğim bir çerçeve olarak kullanmak istedim. Yani toplamda otuz dört T L'ye bir sürü fotoğrafımızı koyacağımız bir albüm oluşturdum aslında. Biz e, bu posterlerin, yani kartonların önünü kullanmak yerine arkasını kullanmayı tercih ettik. Beyaz bir görüntü oluşsun diye. Çünkü fotoğraflarımızın e, boyutları farklıydı. Yani tam çerçeve boyutunda olmayan fotoğraflarımız da vardı. Arkadan beyaz görüntünün oluşması bize böyle bir efekt sağlayacaktı ve işimizi kolaylaştıracaktı. O yüzden ön yüzü yerine arka yüzünü kullanmayı tercih ettik. Hem daha sonrasında sıkıldığımızda çevirerek arka yüzündeki posterleri de kullanabileceğimizi düşündük. Bu şekilde hızlı yapıştırıcı kullanarak yaptık. Biz öncelikle tüm çerçeveleri hazır hale getirdik. Daha sonrasında da içlerine fotoğraflarımızı yerleştirdik. E, fotoğraflarımızı içine yapıştırırken bu çerçeveleri duvara yapıştırmamız için verilen çift taraflı küçük bantları kullandım ben. Bu şekilde hem e, o bant görüntüsünü yok etmiş olduk. Yani kötü bir görüntü oluşmadı. Hem de e, bizim için çok daha pratik oldu. Burada da size oluşturduğumuz çerçevelerin boş halini göstermek istedim. Yani e, bu şekilde efektli gibi durdu. Yani gerçekten çerçeve gibi durdu. Ben bu e, almış olduğum, Trendyol'dan almış olduğum çerçevelerin linkini de aşağı bırakacağım. E, bu şekilde daha sonrasında yapıştırmalı olduğu için çok daha gerçekçi, gerçek bir çerçeveymiş izlenimi verdi. Burada da şimdi duvara yapıştırmaya başlıyoruz. Hello! Ee, bu görmüş olduğunuz alan bizim evimizin girişi. Şimdi size e, mantığını da çekeceğim. Girişimizde dış kapının... Kapı çaldı. Neyse.
Diyoruz.
Yani olur mu? Şimdi e, evimizin giriş alanında boş olan duvara e, fotoğraflarımızdan oluşturduğumuz bir albümü asacağız. E, bu albümü yapalı bir yıl oldu ama asmaya yeni <laughs> karar verdik. Çünkü çift taraflı bant alamadık bir yıldır. Şimdi e, aldık ve yapmaya başlayacağız. Ama öncelikle size bu giriş alanını göstereyim. Nereye ne yapacağımızı kesinleşsin.
Evet.
Dış kapının tam karşısındaki duvara denk geliyor yapacağımız alan. Şöyle fotoğrafları da yere hazırladık.
Furkan ölçüleri alıyor. Furkan ölçüleri alırken ben de o sırada sadece izliyorum. İzliyorum, izliyorum. İzlemeyi bırakıp yardım etmeye karar veriyorum. Ve çerçevelerin yerine karar veremiyoruz. Beğenmiyorum, beğenmiyorum. Yok olmadı şöyle. Karar veremeyip küsüp gidiyorum. Dayanamayıp geri geldim. Emmi duruşuyla bakıyorum. Ölçüler hiç kafama yatmadı. Bu çocuk bir oradan bir buradan ölçüyor. Neyse sonunda karara vardık. Şimdi de fotoğrafların yerine karar veremiyoruz. Ben diyorum o orada olsun, o diyor bu burada olsun. Evlilik güzel şey. Neyse ki sonunda karar verip ölçüleri almaya başlıyoruz. on, on beş, otuz derken ben sadece konu mankenliği yapıyorum. Canım sıkılıyor. Şöyle durayım. Biraz da böyle durayım. Bari biraz fikir söyleyeyim de bir şey bir işe yarasın. Bakıyorum. Yok beğenmedim. Olmuyor sanki. Bayağı işe yarıyorum. Neyse gideyim bir çay koyayım. Çay koymaktan vazgeçip sadece su getiriyorum. Ustam susamış. İş yapıyormuş gibi gözükmek için elime makasla bant aldım. Ondan da sıkıldım. Ayak altında durmayayım diye odaya giriyorum. Çıkıyorum. Ondan da sıkıldım. Biraz kenarda durayım. Biraz geleyim. üç beş güldüreyim diyorum. Olmuyor. Neyse Furkan bana iş buyurdu. Bari birlikte şu bantları keselim, arkasına yapıştıralım dedi. Sanırım onu da yapamıyorum. Sürekli laf ediyor. Daha küçük kesmemi söylüyor. Ben de onu ayarladığımı, bandın yeteceğini söylüyorum. Ama pek inanmadı sanırım. Bir ara sinirlenip gitti. İkna ettim. Geri geldi. Neyse merak etme bant yetecek diyorum. Ama bant yetmiyor. Sanırım bandı almaya gideceğim. Tahmin ettiğim gibi bandı almaya gidiyorum. Furkan da bu sırada birazcık daha işler yapıyor. Tabii ki de videoyu açık bıraktım. Bakalım arkamdan ne diyecek.
Aycan gitti, hemen maçı açayım. Oo. Manchester City dört, United sıfır.
City'nin United karşısında Yıllar yıllar önce altı birlik üstünlüğü var. iki bin on birde yine altı bir kazandığı maç var. Dzeko'nun şov yaptığı karşılaşmayı hatırlayacaksınız. Şu anda dört sıfırlık üstünlüğü United karşısında. Bakalım United muhteşem goller arasında bu seriye
Yorgunum deyip kendimi kenara attım. Furkan tek başına çalışıyor. Ben de masumca ona üzülüyordum. Meğerse ben yokken maç izlemiş. Videoyu izlerken öğrendim. O olsun, tek başına çalış. Neyse, dayanamayıp almış olduğum bandı kalan parçaların arkasına yapıştırıyorum. Furkan'a uzatıyorum. O da yapıştırıyor. Neyse ki oturduğum yerden çalıştığım için kendimi mutlu sanıyorum. Halbuki kandırılmışım. Üzgünüm. Neyse, fotoğraflarımıza bakın. Çok güzel çıkmışız. Evlilik güzel şey. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ta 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 ta.